الله أكبر الله أكبر. لا.
Tiger Woods'un e, bilincinin yerinde olduğu, hatta oraya ilk ulaşan polis memuru isminiz ne diye soruyor. Tiger diye cevap veriyor ve e, polis memuru da Tiger Woods olduğunu hemen anladığını söylüyor. E, aracın ön tarafı tamamen parçalanmış şekilde ve yine polisin ifadesi Tiger Woods bu araçtan canlı çıktığı için şanslı, ya hayatta kaldığı için şanslı şeklinde bir ifadesi var.